Siz Sayın Yılmaz kızı Aslı Çınar, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Sayın Ferhat Aslan'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Aslı Hanım, Ferhat Bey'i kocalığa kabul ediyor musunuz?
Aç kapıyı. Aç! Alın lan şunları ayağımın altından.
Nereye böyle, nereye?
Bekleyin, bir haber vereyim Ferhat abime.
Çek elini, elini çek.
Aslı? Aslı mısın yavrum?
Alın şunları.
Yani memur bey, ben bile heyecanlandım. Gitmeyin gelinimin üstüne o kadar. Güzel gelinim, sen de bir cevap ver artık. Evet. Evet demenin nesi bu kadar zor?
Kimse kımıldamasın, herkes olduğu yerde kalsın. Geç böyle, geç, geç!
Ya bir dakika canım, nereye geç? Hay, durup dururken ne oluyor böyle? Telefonun ahırı mı burası ya?
Aslım, bacım, seni kurtarmaya geldim. Bitti. Bitti bacım.
Dipsiz bir kuyuya düştüğünde bir kurtarıcı beklersin. Ama hayat seni öyle bir sınar, seçimler öyle zorlar ki senin özgürlüğün başkasının cehennemi olur. Sevdiğin için kendinden vazgeçersin, ölürcesine.
Aslı, hadi bacım evimize gidiyoruz.
Başkomiser bey, aşk olsun. Zannımca fark etmediniz. Nikahımız var. Öyle değil mi güzel gelinim? Açıklasana abine.
Nikah nikah yok. Abisiyim ben onun.
İzin vermiyorum.
Neler oluyor burada?
Niye konuşmuyorsun sen? Niye konuşmuyorsun? Burada ne çeviriyorsunuz? Niye konuşmuyorsun canımın içi? Konuşsana.
Abi.
Aslı. Cevap versene abine.
Abi evleniyorum.
Saçmalama Aslı. Saçmalama. Yok öyle bir şey. Burada başka bir nane var. Hadi eve gidiyoruz.
Abi ne olur lütfen yapma, gelemem ben.
Ne demek gelemem ben Aslı?
Abi ben Ferhat'la kendi rızamla evleniyorum.
Aslı bana yalan söyleme. Bana yalan söyleme.
Yok abi.
Sen demedin mi benim sevdiğim başka bir adam vardı ya? Sinan mıydı neydi? Daha 2 gün öncesine kadar tanıştırmak istemedin mi benimle?
Oha! Nasıl ya? Anne?
Tam bizim ailemize layık bir gelin. Piri pak. Eline erkek eli değmemiş. Maşallah maşallah.
Aslı'nın abisisin diye susuyorum saygımdan. Zorlama istersen.
Zorlarsan ne olur Ferhat Efendi? Ha?
Abi ne olur dur. Abi. Müsaade edersen abimle içeride konuşabilir miyim biraz?
Bu adamdan niye izin istiyorsun ki? Nedir korkun Aslı?
Tamam abiciğim. Lütfen beni dinle.
İçinizde bir tane insan gibi insan yok mu? Ha? Kardeşim burada zorla tutuluyor diyecek bir tane insan evladı yok mu?
Abi. Abi. Yürü. Yürü. Geç.
Bana her şeyi anlatıyorsun Aslı, hem de hemen.
Abi. Yani tamam çok tuhaf. Biliyorum gerçekten çok tuhaf ama yani o kadar ani oldu ki ben seni arayamadım, seninle konuşamadım. Yani burada ne görüyorsan doğru. Kimsenin kimseyi kaçırdığı yok. Ben gerçekten severek evleniyorum.
Neden? Neden Aslı, neden?
Yapma, yapma. Seviyorum.
Allah Allah, seviyorum diye delireceğim. Yahu kızım, sen biliyor musun bu adamlar kim? Ne halt ediyorlar, ne çeviriyorlar? Ferhat ne iş yapıyor biliyor musun Aslı?
Gelin hanımın abisinin ithamı çok ağır. Burada böyle bir zorlama varsa bu nikah kıyılmaz.
Memur Bey, siz yanlış anladınız galiba. Şimdi bakın, Aslı Hanım doktor ve çok saygın bir kadın. Yani kim onu burada zorla tutabilir ki? İsterseniz ben size dışarıda izah edeyim. Bir şey içmek ister misiniz? Buyurun lütfen.
Yiğit. Abi.
Buradayım. Namık Emirhan. Bizden çaldıklarının bedelini tek tek ödeyeceksin. Yürü. Mahkemede görüşeceğiz.
Bırak kolumu. Bırak kolumu!
Kendine gel. Tek dur.
Tek dur!
İnsan yıllar sonra evine ilk defa böyle mi gelir?
Benim evim hiç olmadı abi. Benim evim Bolu'da Berber Necdet'in mezarında gömülü. Biz seninle çok başka adamlar olabilirdik. Berber Necdet'in babamızın hatırasına ben yapardım damat tıraşını. Yengemin çiçeğini de yüzüğünü de birlikte alırdık. Her an olurdum yanında. Suna, karım. Ne acı değil mi? Sen tanımıyorsun bile. Eltisinin heyecanında bir an yalnız bırakmazdı onu. Biz seninle çok başka adamlar olabilirdik abi. İzin vermediler. O Namık evimize geldiği gün bizim ailemiz bitti. Seni bizden aldı. Ben bunun nasıl hesabını sormam?
Bak Yiğit. Bak benim aslanım. İyi dinle beni. Evet. Bizim bambaşka bir hayatımız olabilirdi. Şimdi ben senin mezarının başında otları ayıklıyor olabilirdim. Sen benim selam verilirken en başta saf tutabilirdin. Ama ben buna izin vermedim. Senin ben gibi bir hayatın olmasın diye kaç kanın gölgesi sindi üstüme biliyor musun? Sen benim gibi umutsuz kalma diye kaç kurşun sıktım ben biliyor musun? Benim önce çocukluğum, sonra gençliğim öldü.
Yapmasaydın. İzin vermeseydin ben sana söylemedim mi?
Sen çaresizlik nedir bilmedin oğlum. Çünkü senin Ferhat Aslan gibi bir abin vardı. Şu an temizsen, alnın aksa karanlıkta koşan bir abin olduğu için.
Ya bırak bana arabeski oynama. Pisliğini taçlandırma burada.
Kes!
İstanbul'a gelmişsin. Amenna. Seni bir kere uyardım Yiğit. İkincisini uyartma bana. Benden de Namık dayımdan da uzak duracaksın. Ateşi harlama.
Bir savcıyı kimse uyaramaz Ferhat Aslan. Sonucu ne olursa olsun adalet yerini bulacak. Önce de o doktoru alacağım. Ait olduğu yere abisine teslim edeceğim.
O içerideki Cem başkomiser midir nedir senin benim kardeşim olduğunu biliyor mu? Biliyor mu? Şimdi al onu çek git buradan.
Gitmeden önce daha çok karşılaşacağız. Daha yeni geldim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.